Evet Ertuğrul, geçen hafta Bursa'dan iki birlik bir galibiyetle döndünüz. Biraz bahseder misin?
Evet Ömer abi, Bursa'dan iki birlik bir galibiyetle döndük. Gerçekten takım olarak iyi bir oyun vardı sahada. Yani hocanın istediklerini yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Gerçekten güzel bir maç oldu her iki takım için de. Son dakikalarda gelen galibiyet golüyle kazanmış olduk. Bizim için sevindirici oldu. Uzun zamandır kazanamıyorduk. İnşallah devamı gelecek.
Evet, bu hafta da Gençler Birliği oynayacaksınız. Bu maçın hazırlıklarına devam ediyorsunuz halen.
Evet, Gençler Birliği maçı önemli bir maç. İlk maç deplasmanda, son maçta, yani son dakikalarda kaçırdığımız goller pozisyonlarıyla kazanamamıştık. Kavga da çıkmıştı biraz.
Evet.
İnşallah burada iç sahada kazanacağız.
Şey, e, rövanşı alacağız diyorsun.
Evet, alacağız rövanşı. İnşallah iyi bir oyunla kazanacağız.
Peki, başarılar.
Sağ olun.